Çekiyor musun Sevinç? Sevinç, sabahın köründe nereye gidiyoruz?
Koşmaya.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda İstanbul Maratonu'ndayız. İyilik peşinde koşuyoruz. Biz bu sene Buldan Vakfı adına koşuyoruz. Açıklamalara zaten linklerimize bırakacağız. Kampanyalarımıza destek olursanız seviniriz. Gördüğünüz gibi herkes bir dernek adına koşmaya çalışıyor. Oldukça kalabalık. Evet, şu an köprünün ayağındayız. Boğaziçi Köprüsü'nden şöyle tekrar Boğaziçi Köprüsü'nden Beşiktaş'a doğru koşacağız diyorlar da ben yürüyeceğim. Amaç burada biliyorsunuz spor, evet, ama bunun yanında da bir sosyal sorumluluk projesi olarak derneklerimize destek olmak. İsteyen koşabilir ama biz yürümeyi tercih ediyoruz çünkü Boğaz Köprüsü'nün tadını çıkaracağız. Haydi. Evet, inanılmaz bir güvenlik önlemleri var. Burada polis memuru arkadaşlarımızı da tebrik etmek gerekiyor. Sabahın körü Sevinç. Ben sabahın köründe kalkmış bir influencer'ım. Sabahın köründe niye kalkıyoruz? Maraton akşam üzeri olsaydı ya, başında kahvaltı olsaydı, öğle yemeği olsaydı.
Yaklaşık dün on kilometre koştum. Bir buçuk saat üstüne spor yaptım. Ve şu anda Tolga beni yaklaşık on kilometre daha koşturma hedefinde. Bakalım bugün çıkarabilecek miyim?
Çıkarız, çıkarız. Sonunda sürpriz sonlu güzel bir şey yapabiliriz. Sporun bir ödülü olabilir. Maratonun en güzel yanı Boğaz Köprüsü'nü yürüyerek geçmek. İstanbul'da trafikte hep stres. Numaramıza bakın. Sağ olun. Bakın güvenlik kontrolleri oldukça yüksek. Maratonun en güzel yanlarından biri e, güzel havalarda Boğaz Köprüsü'nün tadını çıkarmak. Boğaz Köprüsü'nü yürüyerek geçiyoruz. Eskiler hep anlatırmış yürüyerek geçerdik diye. Bunun dışında İstanbul trafiğine sürekli stres çektiğiniz yerleri bu sefer keyifli keyifli yürüyorsunuz. Eskiden bu maratonda köprüde kahvaltı yaparlarmış, piknik yaparlarmış, yemek yerlermiş. Artık onları kaldırdılar. Ama belki ufak bir kaçamak yaparız yine. Bizi şu anda zaten Buldan Vakfı aşağıda bekliyor. Herkes orada birleşti. Biz birazcık geçe kaldık.
Bundan da bahsedebilirsin.
Buldan Vakfı Denizli'nin Buldan ilçesinde tamamen kız çocukların okuması ve kadın girişimciliğini desteklemek için Anadolu'da kurulmuş bir vakıf. Biz uzun yıllardır onların gönüllüsüyüz. Mümkün olduğunca desteklemeye çalışıyoruz. Böyle ufak koşular, etkinlikler bizim bahanemiz. Diğer vakıflara oldukça herkes destekliyor. Ama Buldan Vakfı Anadolu'da olup Anadolu'da eğitime ulaşamayan kızlar için uğraşıyor. İmkanı olmayıp da okuyamayan bir sürü başarılı genç kızımız var. Onlara kimse destek olmuyor. Buldan Vakfı onlara destek oluyor. Anadolu'da böyle bir projeyi görünce bizler de tabii ki her zaman gibi destekliyoruz. Sabahın köründe kalktık arkadaşlar. Bir şey yiyemedik daha. Sevinç dedi kalk dedi spor yapacağız dedi. Köprüyü yürüyeceğiz dedi. İyi dedik. Kalktık. Kıyafetlerimizi giydik. Toplu taşıma ücretsiz zaten bugün koşuya katılanlar için. Sevinç simitçi var. Simitçi.
Herhangi bir sağlık.
Hadi simitçiye doğru koşalım. Simitçiye doğru koşalım. Simitçiye. Diyeceğiz o simit yenecek.
Her yerde sağlık görevlileri ve ambulanslar da görüyoruz bu arada. Söylesene hayatım.
Her türlü yerde ihtiyaçlarınıza yönelik şeyleri de düşünmüşler arkadaşlar. İleride lavabolara kadar var. Sağlık görevleri var. Koşu boyunca sürekli su ihtiyacınız ve sizlerin ihtiyacınız olan mineral de var. Biz şimdi kurumsal koşudayız. Kurumsal koşu altı buçuk kilometre. Burada halk koşusu var daha kısa sürede. Ama asıl maraton ve e, spor olarak yapmak istiyorsanız on beş K ve kırk iki K da var. Yani ne demek bunlar? kırk iki kilometre ve on beş kilometre. Gerçekten spor amaçlı da yapabilirsiniz. Ama bizler gibi bir vakfı destekleyenler hem sporunu yapıyor hem desteklediğinden dolayı bizimki daha kısa bir kilometre. Biz Dolmabahçe Stadı'nın oradan bırakacağız. Kendimizi de büyük ihtimalle kahvaltıya salacağız. Asya'dan Avrupa'ya geçtik. Sonunda bütün köprüyü, köprüyü göstersem hiç bak herkes koşuyor. Biz de o köprüyü yürüyerek geldik. Şimdi Avrupa yakasındayız. Metrobüs yolundan devam ediyoruz. Buradan Barbaros Bulvarı'ndan Beşiktaş'a doğru devam edeceğiz.
Evet, şu an altı buçuk kilometrenin tam üç buçuğundayız. Köprüyü geçtik. Şimdi Barbaros Yokuşu'nun başındayız. İnanılmaz bir kalabalık. Herkes yorulmaya başladı. <laughs> Gördüğünüz gibi. Allah'tan bundan sonrası yokuş aşağı. Direkt yokuş aşağı devam edeceğiz.
Sevgili koşucu arkadaşım, birlikte koştuk kızlarımız için okusunlar diye ve sen de kazandın, ben de kazandım, herkes kazandı, kızlarımız da kazandı.
Evet. Herkes kazandı. Süper.
Seni tebrik ediyorum.
Madalyamıza. Oo, teşekkürler.
Madalyayı da takayım. Güle güle kullan.
<laughs> Teşekkürler.
Harikasın.
Sağ olun. Evet, madalya ısırmak adettendir. Ee, ahşap çıktı bu. Bu ahşapmış bu sene. Bu gitmiyor.
Tolga galiba çok acıktın.
Evet. Buradan da güzel yemeğe gidelim. Evet.
Çok acıktığın için
Spordan sonra ne yapılır? Tabii ki biz de sporcu konseptiyle yemeği gene birleştirdim. Simit yemedik ama tavuk pilavcıya geldik. Şimdi Beşiktaş'ta meşhur tavuk pilavcıda nohutlu pilav ve tavuk yiyeceğiz. Şimdi orada göstereyim ben. Evet, koca bir menü aldık. Şimdi Baruthane pilavcısı şöyleymiş. İki farklı yer çektik size. Aşağısı restoran, burası self servis yeriymiş. Ama arkada da oturma yerleri var. Fiyat değişebiliyor ama buradaki menü var. Çorba, nohut pilav ve yanındaki nohut şu üçlü, ayran ekstra yüz lira. Ayran da kırk liraya alabiliyorsunuz. Biz Sevinç'le bölüşüyoruz. Onda tavuk pilav ayranı aldım. Fiyat performansı iyi. Siz hangisi isterseniz ama aşağıda menü olmadığını bilerek gelin. Burada menüyü de tadabilirsiniz.
fark var mı fiyatlarda?
Fiyatlarda biraz fark var. Aşağıda en azından menü yok. Çünkü orası restoran konsepti, burası e, self servis konsepti. E, ama alıp burada da yiyebilirsiniz hızlıca. Şimdi hemen tadına bakalım. Çorbadan başlayalım. Ayranı açık ve kapalı olarak değişebiliyor. Çorba güzel. Güzel bir mercimek çorbası. E, porsiyonlar da oldukça büyük. E, nohut pilavı ve normal nohut da oldukça güzel. Ben beğendim. Yanında biber de var. Gayet tavsiye ederim. Böyle cim biberle.
Böreğimizden de yiyelim. Gördüğünüz gibi her sportif aktivite bile biz yemeğe bağlayabiliyoruz. Her konseptle ilerliyoruz. Bugün hem koştuk, sporumuzu yaptık, hem sporcu yemeğimizi yaptık. İstanbul Boğazı'nın tadına vardık. Gayet güzel bir etkinlik. Her senede bir kere yapılıyor bu. Her sene sizin de iki üç ay öncesinden kayıtlar açılıyor. Mutlaka kayıt olmanızı, bir dernekle beraber koşmanızı, hem güzel sporunuzu yapıp hem sosyal sorumluluk çalışmalarınızı arttırıp hem de ailece güzel bir aktivite yapabilirsiniz. En azından bir pazarınızı buna ayırın. Herkese görüşmek üzere. Ben yemeğe devam ediyorum.